İnanılmaz güzel. Çok havalı. Aa, çaldığım için özür dilerim. Ee, önemli değil. Unut gitsin.
Buraya gelince
Bunu mu?
konuşmasın.
Aa, teşekkür ederim. Ay, <laughs> ne güzel.
Abla.
Chris bizim olduğu sürece.
Onu tutar mısın televizyon? Ama abla konuşuyor. Televizyon tamam.
Sırada ne var? Tamam kızlar, başlıyoruz. Bu sefer neyi seçecek? Eller. Şimdi sıra sizde. El çiziyoruz değil mi? İlginç. Aklıma bir fikir geldi. Şuna bak. Aa! Ne oldu? Laura, neredesin? İyi misin? Ah, sadece elektrik çarptı. Bu elinin gölgesi mi? Ah, aklıma harika bir fikir geldi. Işıklar yansın. Işıklar geldi hanımlar. Yaşasın. Bu el feneri artık lazım değil. Hadi başlayalım. Önce elinin etrafından çiz. Çok düzgün olmasına gerek yok. Sonra elini şahane bir kuşa dönüştür. Baş parmağın üstüne bir göz ve bir gaga koyalım. Sonra bir de kanat ve ayaklar yapman gerek. Biraz renklendirelim. Gagası turuncu olsun. Ayakları da öyle. Kuşu da beyaz pastelle dolduruyorum. En kolay kısmı buydu. Her yerini boyamalıyım. Hmm, bu şeyi nasıl çizeceğimi bilmiyorum. Elimi böyle mi tutsam? Ha? Aptalca görünüyor. Böyle mi? Ya da böyle mi? Ah, göremiyorum ki. Hah, işte bu. Ah, bu da ne? Örümcek ağı mı? Of, hedefi biraz şaşırdım da. Sanırım başka bir şey bulmalıyım. Bunu deneyelim.
Elini böyle koy. Ve etrafını çiz. Her yerini çizmelisin ama bileğe gelince dur. Sonra onu küçük sevimli bir köpeğe dönüştür. Bir de göz yapayım. Artık ele benzemiyor değil mi? Bir tasma çizip renklendirelim. Bence turuncu ona yakışır. Ah, şu kocaman diline bir bak. Onu da boyamalıyım. Tüyleri kahverengi olsun. Her yerini kahverengiyle doldur. Tüysüz kalmasını istemeyiz. Burası daha açık bir renk olabilir. Çok güzel görünüyor. Kızlar, süre doldu. Çizimlerinizi görelim. Şu sanat eserlerine bakın. Köpekleri çok seviyorum. Aa, onlar sizin elleriniz miydi? Vay canına, inanılmaz. Benim kuşuma baksanıza, ne şirin değil mi? Vay canına, ördeğin müthiş olmuş. Gerçekten göz alıcı. Mükemmel. Ah, kazananı nasıl seçeceğim şimdi? Ah, ördek mi yoksa köpek mi? Hangisi? İkisi de şahane. Hmm. Oo, iki hakeme iki kazanan. Tek boynuzlu at sihri beni ikiye böl. Ha işte oldu. İhtiyacım olan buydu. Vay canına. O da ne? E, sihir mi? İkiniz de çok iyiydiniz. Yani ikimiz de kazandık mı? Evet, tamam. Buna hazır mısınız?
Ve yapınca
Ay çok heyecanlıyım.
böyle şey rengarenk şeyler gelince arkadaşlar yeni bölüme geçmiş oluyor.
Harika. Aa, hadi zürafaları görelim.
Ama biz aynı, hala aynı bölümdeyiz.
Hmm, bunu nasıl yapsam? Aa, bu çocuk oyuncağı.
Yani boyamanın ilk sarı uyuma bölümünde oyunu bölümü ama bize kalmadı.
Ah, uykulu bile yapabilirim. Ha, öyle diyorsan. Ha, buldum.
Biz uymazdık ama abone olmuşlardır da çok video olmalarından abone olmak da yetmezdi.
Böyle bir baş çizerek başla. Eğri bir çizgi olacak. Şimdi birkaç çizgi daha. Hmm.
Arkadaşlar bize kalanlar bitince böyle videoyu izlemeye başladık.
Önce yapıştırayım da. Hmm. Sonra da Kestireyim. Tazelendim. Ah. Alışveriş merkezi çok büyüktü. Geri döndüğüme sevindim ama.
Böyle hile yapıyor. Arkadaşı iyi çalışıyor.
İhtiyacım olan esin kaynağını buldum. İşe koyulma zamanı. Önce bu dört sayıyı yazıyorum.
Pembe olan bir iyice abarttı ama uykusu geldi.
Bir, iki, üç ve dört kare şeklinde yerleştir.
Zaten böyle bir sabah olacak, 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 bize kalmayacak, uyumalısınız diyorsa.
Elbette zürafa ile başlıyoruz. Bir onun boynu ve üst bacağı olacak. Sonra başını, kulaklarını ve kuyruğunu ekliyoruz.
M yapıyor galiba.
Beneklerini unutmayalım.
Neymiş neymiş, zürafamış.
Şu ufaklığa bakın. Sıra iki sayısında.
İki sayısı da bir ördekmiş.
İşte bir kuğu. Üç ne olsa kanat yapalım.
Aa, üçte bir kelebekmiş.
Güzel bir kelebek olsun. Sıra dörtte. Şu pullara bakın. Son olarak bir balık yapıyoruz. Hepsi çok güzel oldu. Şimdi onları boyayalım. Zürafa sarı olmalı. Koyu renkte benekler de yapıyoruz. Çok şirin değil mi? Kuğular beyaz ya da gridir. Bazen siyah da olurlar. Bu kuğu son derece zarif.
Bu arada kuğular sarı da olabilir arkadaşlar.
Aa, suyu unutma.
Kahve de olabilir, siyah da.
Evet, o mavi olmalı. Kelebek turuncu mu olsa? Ay, neden olmasın? Çok güzel olur.
Resim yapmayı beğeniyor mu?
Şahane.
Bu afil, afil, afil'i biliyor musunuz?
İşin sırrı küçük ayrıntılarda saklı.
Bu pembe kızlı olan.
Beneklerini unutmayalım.
O mavi saçlı da, mavi üstlü de.
Şimdi sıra balıkta.
Adı da alınmış. Ben daha yeni öğrendim.
Onu mavi, yeşil ve sarıya boyayacağım.
Onu abone yerinden öğrenmiştim.
Dudakları da pembe olsun.
Ben önceden tabletimde okuma yazma biliyordum.
Bitti.
Annem ona hep okuyordu ama süresinin ne kadar yüksek sesli olduğu bile belli değil.
Pekala kızlar, süre doldu.
Biz bile ondan korunmaya çalışıyoruz.
Ben dört hayvan çizdim. Elbette onların arasında zürafa da var.
Ve altı tane hayvan çizmesi az değil ama ya zaten dört tane olmuş.
Vay canına, harikasın Ashley. Güzel. Luna? Tam bir saniye daha. Ah, yeterince hızlı çizemiyorum.
Ay kafam karışmış.
Sanırım böyle olacak.
Luna'mış bunun adı.
Bitti. Süre yetmedi. Ah. Aa, aa, ilginç olmuş. En azından güzel bir kafa değil mi?
Bu arada arkadaşlar Nola var ya bu.
Ah, ne üzücü bir teselli.
Aslında bu zaten kız. Yeni bölümdeyiz arkadaşlar.
Bravo. İkiniz de harika ressamlarsınız. Evet, ikimizi de sevdi. Bu tek boynuzlu atı gülümsettiniz.
İki sevmek de ne demek demeden ne demekmiş ne demek.
Sihir zamanı. Hey, şu ışıltılara bak. Hoşça kal Tek boynuzlu at. Ay, ay, ne rüyaydı ama. Bir dakika. Ashley uyan. Aa, ne? Rüyamda bir tek boynuzlu atla tanıştığımızı gördüm. Ah, sen iyi misin? Aa, tuhaf değil mi? O kadar gerçekçiydi ki. Evet, saçlarım artık mavi değil ama. Ah, tekrar uyusam iyi olacak. Belki yine rüya görürüm. Şu rüyaların yok mu senin? Ah, ben hiç böyle şeyler görmüyorum. Sıradan şeyleri çok daha havalı hale getiren şey nedir? Elbette dikkat çekici bir renk.
Arkadaşlar yeni bölüm demek bize aşağısını demek.
Doğru boyayı kullanarak gerçek bir sanat eseri yapabilirsin. Kim bilir, belki de resmin Mona Lisa kadar ünlü olur. En azından çok havalı bir laptop kılıfı yaparsın. Ressam beresini takmaya hazır mısın? Hmm. Hey, bu da ne? Buraya nasıl girdi ki? Bak. Ne kadar güzel bir geyik. Şuna bak Jennifer. Gerçekten çok güzel değil mi?
Bir tanesinde Jennifer.
Duruyor mu? Hadi işe koyulalım.
Bir tanesinin adı hatırlamıyorum.
Doğru çizgilerle başlamam gerek. Bu açılar çok karmaşık. Bu mutsuz vaka. Bana elle tutulur bir şey lazım. Buldum. Artık tam ölçüsünü alabilirim.
Hadi bakalım bitmek üzere mi değil mi arkadaşlar?
Hemen dönerim. Nereye gidiyorsun? Aman bana ne? İyice yakınlaşayım.
Aa, biraz ilerletelim mi? Olmaz.
Aha, iyi görünüyor. İlginç. Artık ne yapacağımı biliyorum. Çizim tahtasına dönelim. Her zaman siyah boyayla başla.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, bu bitmiş. Ah, ne saçmalık.
Bay bay.